Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle beraber makarna salatası yapacağım arkadaşlar. Makarnamı haşladım. Şöyle bir diş sarımsak rendeleyeceğim. Yoğurt ilave ettim içerisine. Bolca mayonez. Dereotu doğrayacağım arkadaşlar. Çok güzel yakışıyor içerisine. Şöyle bolca kornişon salatalık turşusu. Salatalık turşularımı da doğrayacağım. Çok büyük doğramayalım arkadaşlar.
Şimdi salatalık turşusunu da doğradıktan sonra şöyle bir karıştıralım. Şimdi makarnasını ilave edelim içerisine. Bu arada makarnam soğumuş arkadaşlar. Haşladıktan sonra soğutalım. Burada da yazdan yapmış olduğum bezelye, havuç arkadaşlar, patates. Onu bir yıkadım. Şöyle içerisine ekledim. Şöyle tuz ilave edelim. Çok güzel oluyor arkadaşlar bu şekilde makarna salatası. Benim kızım da çok sever bu arada. Ama ne yazık ki evde yok ki yesin. İnşallah ona da geldiğinde yaparım. Bakın makarna salatam oldu arkadaşlar. Evet. Bugün de makarna salatası yaptım arkadaşlar. Dediğim gibi çok güzel oluyor bu şekilde. Dereotuyla da süsledim. Eğer siz sevmiyorsanız eklemeyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, salatamı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma destek olursanız sevinirim. Başka tarifte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.